Moonlight'te starting box'taki yerini aldı. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Orta kulvardan Abbas koşuyu force etme gayretleri içerisinde, peşinde hemen Hugo'yu görüyorum. Koşunun son bin sekiz yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Abbas bir buçuk boy farklı liderliğini koruyor. Dartino ve Hugo ikilisinin önünde. Daha sonra Volcano, Johny Guitar ve Ballı ikilisi, daha sonra Kartakit ve Altınözü. Koşunun son bin altı yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Bir, bir buçuk boy farklı liderliğini Abbas koruyor. Gene Dartino'nun önünde. Daha sonra Hugo, şimdi Volcano ve Ballı, Johny Guitar, Kartakit, Altınözü, Moonlight, Moonshine ve Başkomutan koşunun son bin dört yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Bir buçuk boy farklı liderliğini Abbas koruyor. Gene Dartino'nun önünde. Üçüncülükte gene Hugo, dördüncülükte Volcano, beşincilikte Ballı ve Johny Guitar. Koşunun son bin iki yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Bir buçuk boy farklı liderliğini Abbas koruyor. Gene Dartino'nun gayretlerine rağmen koşunun son bin metre start yerine doğru gidiyoruz. Abbas bir buçuk boy farklı liderliğini koruyor. Dartino'nun gayretlerine rağmen üçüncülükte gene Hugo, dördüncülükte Volcano, beşincilikte Johny Guitar. Koşunun son bin metre start yeri bir buçuk boy farklı gene Abbas'ın liderliğiyle geçildi. İkincilikte Dartino, üçüncülükte Hugo, dördüncülükte Johnny Guitar'ın gayretleri var. Koşunun son sekiz yüz metre start yerine doğru geliyoruz. Bir buçuk boy farklı liderini Abbas koruyor. Gene Dartino'nun gayretlerine rağmen koşunun son sekiz yüz metre start yeri geçildi. Koşunun son altı yüz metre start yerine doğru geliyoruz. Yarım boy bir boy farklı liderini Abbas koruyor. Gene evet Dartino'nun gayretlerine rağmen Hugo'nun gayretlerini görüyorum. Beşincilikte Johny Guitar altı yüzde dört sırasına son düzlük dönülüyor sayın yarışseverler. Bariyer dibine yakın dönme avantajıyla Abbas bir boy farklı liderliğini koruyor. Dartino'nun gayretleri var gerilerden Volcano'nun da ve Hugo'nun da. Johnny Guitar'ın da gene de Abbas bir boy farklı liderliğini koruyor. Orta kulvardan Hugo ve Volcano geliyorlar. Dartino'nun da gayretleri var. Gerilerden Johnny Guitar'ın da gayretleri var. Abbas az farklı liderliğini koruyor. Orta kulvarda Johnny Guitar'ın gayretlerini görüyor. Volcano ile beraber koşunun son iki yüz metresi geçildi. Abbas az farklı önde. Şimdi dışarıdan Johny Guitar geliyor az farkla. Johny Guitar önde. Volcano saldırıyor. Abbas saldırıyor ama Başbakanlık Kupası'nı Johny Guitar kazanıyor.